Duygusal olarak sıkışık hissettiğinde, birazcık kendinle bağlantı kurmak, ilham almak istediğinde bu dönüşümsel nefes çalışmasını yapabilirsin. Her nerede olursan ol, kendine küçük minik bir mola yaratabildiğin, 10 dakikalık kenara geçebildiğin zamanlarda bunu yaparak gününün akışını, içinin halini değiştirebilirsin. Şimdi içinde küçük bir yolculuk yapacağız. Rahat hissettiğin herhangi bir yerde arkana yaslanarak veya uzanarak bu çalışmayı yapabilirsin. Olur da ellerinde, dudaklarında ufak bir uyuşma hissedersen bil ki bu göz kamaşması gibi oldukça doğal bir durum ve bu nefes tamamlandığı zaman geçecek. Çalışma boyunca gözlerin kapalı, sağ elin göğsünde, sol elin karnında. Nefesin karnını dolduracak şekilde ağızdan nefes alarak ve ağızdan nefes vererek tempo yüksek bir şekilde nefes alışın ve verişin arasında boşluk bırakmadan bağlantılı şekilde nefes alıp veriyoruz. Çenen genişçe açık, boğazın rahatlıkla nefesin geçişine izin veriyor. Ve başlamadan önce kendine şunu sor. Yaşamımda neyin dönüşmesini isterim ve neye dönüşmesini isterim? Şimdi hazır olduğunda başlayabiliriz. Ağzın açık, ellerin bedeninde, niyetin tamamlandı ve al ver. Nefes demek, yaşam demek. Nefesin bedenime, tüm bölgelerine ulaşmasına izin veriyorum. Karnının nefesle dolduğunu, dolarken nasıl tüm yönlere doğru genişlediğini hisset. Tek seferde kocaman bir rahat bırakışla bırak. Nefes almak güvenli. Nefesimle bağlantıda, anda olmak mümkün, kolay ve güvenli.
Eğer bazı duygular farkındalığına doğru geliyorsa, onları dikkatle dinle, şefkatle, sadece izin ver ve nefes almaya devam et. O tünelin içinden sanki nefesinle geçecekmişsin gibi, bağlantılı şekilde nefesimle içimde yol alıyorum. Ben yaşamın bana sunabileceği tüm güzelliklere layığım. Çünkü ben yaşamın çocuğuyum. Bu dünyaya yaşamın şefkatli rahminden geldim. Ve yaşamın rehberlik eden kollarında, rahminde yaşamaya devam ediyorum. Ben ve yaşam biriz. Al ve ver. Boşluk bırakmaksızın bağlantılı şekilde nefesin bedeninde dönsün, bedenini yenilesin. Aldığım her nefes yeni bir yaşam. Bıraktığım her nefes artık bırakmak istediklerimi bir serbest bırakış. Tutmayı bırakıyorum. Geçmişi omuzlarımda taşımayı bırakıyorum. Beni sınırlayan fikirlerimi tekrarlamayı, onlara inanmayı bırakıyorum. Kendimi fark ediyorum. Ben dediğim kişinin ötesinde olduğum sonsuz, sınırsız yaşamı fark ediyorum. Ben ve yaşam biriz.
Nefesin bağlantıda. Kalbini hisset. Yüreğini, dileklerini, arzularını, umutlarını, hayal kırıklıklarını. Kendimin yanındayım. Kendimi duyuyorum. Şimdi bir tonlama yapacağız. Bırakmaya artık hazır olduğun, taşımayı daha fazla istemediğin ne varsa bırak sesinle birlikte çıksın ve gitsin. Hazır hissettiğinde kocaman bir nefes al. Ve bu nefesi izinli hissettiğin kadar gür bir sesle nefesinin yettiği uzunlukta sonuna kadar ver. Tekrar nefesini fark et. Vücudunda nasıl hareket ettiğini, yaşamın vücudunda nasıl bir onarım harekete geçirdiğini hisset. Her an, her nefeste yenilenen yaşamın farkındayım. Ellerinden vücuduna akan kendi enerjini hisset. Ellerinle vücudun arasındaki bağlantıyı, kendi enerjinin vücuduna şefkatle akışını hisset. Buradayım. Yaşamım ellerimde. Ben şimdi bütünle birim.
Şimdi nefesini sakinleştirebilir, burnundan aldığın doğal nefese geri dönebilirsin. İçinde her neredeysen orada kal. Başta yaptığın niyet tekrardan bilincine gelsin. İhtiyacın olduğu kadar burada kendinle kaldıktan sonra hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Şimdiye hoş geldin. Ne zaman kendine kopmuş, kendinden uzaklaşmış bir yoğunluğun içerisinde hissedersen, bu küçük nefes egzersiziyle kendinle yeniden temasa geçebilirsin. Kendi merkezine dönmek için farkında, bilinçle alınan tek bir nefes yeterli. Eğer bunu sabah akşam düzenli şekilde yaparsan, hayatının akışında, bilincinde, olaylarda değişiklikleri görmeye başlayacaksın. Eğer gün içinde nefesinin sıkıştığı, yoğunluğun üzerine geldiği zamanlarda yaparsan, oranın içinden geçecek açılımların, ilhamın gelmesine yardımcı olacak. İstersen buradan dinle, istersen açıklamadaki linkten cep telefonuna indir. Bu ve benzer çalışmaları takip etmek için kanalıma abone olup bu videoyu beğenip yorum yaparak daha fazlasının gelmesini destekleyebilirsin. Yorumlarda nasıl hissettiğini paylaş benimle lütfen. Umarım keyif almışsındır. Nefesin mucizeleri hakkında daha fazla şey öğrenmek istersen linki buraya bırakıyorum. İçinde keyifli yolculuklar dilerim.